Tek çözüm, kaşlarım küsmüştü. Aşırı etkili. İp gibi kaşlarımı almıştı. Gürleşmeye başlıyor. Evde kaşlarımı nasıl gürleştirdim? Herkese tekrar merhaba. Kanalıma yeni geldiyseniz ben Ayşe, hoş geldiniz. Beni zaten takip ediyorsanız eğer siz de hoş geldiniz. Bugünkü videomuz, bugünkü konumuz zaten başlıktan gördüğünüz konu. Kaşlarımı nasıl evde kendim gürleştirdim. Bu konuda aslında heyecanlıyım. Size söylemek istediklerim var. Çünkü bir dönem kaşları çok ince olmuş ve kaşları küsmüş, uzamamış biri olarak, ki buraya before fotoğrafları da bırakacağım şuralara şuralara. Ve eski kaşlarımın halini de size göstereceğim. Ne kadar ince olduğunu, ne kadar bir dönem çıkmadığını zaten o fotoğraflardan görebilirsiniz. İsterseniz hiç lafı uzatmayalım, direkt videoya geçelim ve ben hemen anlatmaya başlayayım. Şimdi öncelikle benim kaşlarım zaten normalde de çok ince, çok cılız. Ne bileyim böyle seyrek bir kaş değil zaten. Yani ben küçüklüğümde de böyle değildi. Sadece bir dönem ince kaş gerçekten çok modaydı. Bilenler biliyordur. Ben de tabii ki bu modaya, bu akıma uydum ve kaşlarımı gerçekten çok ince sayılabilecek derecede böyle bayağı bildiğiniz ip gibi kaşlarımı almıştım. Hikayemiz böyle başlıyor çünkü kaşlarım ondan sonra küstü aslında. O zamanlar modaydı, yapan çok kişi oldu. Moda zaten böyle değil mi? Mesela geçen seneye dönüp bakarsak eğer çok severek yaptığımız moda olmuş bir trend için bugün dönüp de nasıl bunu giymişim, nasıl bunu yapmışım diyebiliyoruz maalesef. Kaşlarımı neyse ben incecik almıştım. Sonra kaşlarımı tabii ben tekrar kalınlaştırmak istiyorum. Fakat kalınlaştıramıyorum. Kaşlar küstü, yani çıkmıyor, uzamıyor. Mesela şu köşeleri, şuralarında falan boşluklar oluşmaya başlamıştım. Altlardan kaş çıkıyor ama şuradan bir tane çıkıyor, şuradan bir tane çıkıyor. Şu mesela arayı dolduramıyorum şu baş kısmını falan filan. Şimdi öncelikle şöyle yapalım. Birazcık basic şeylerden bahsedelim ve size çok etkili olan ve hepinizin erişebileceği, bulabileceği ürün önereceğim. Hepimiz kaşlarımıza bir şekilde kaş makyajı yapıyoruz. Ne bileyim bir kaş kalemiyle boşlukları dolduruyoruz, kuyruğunu uzatıyoruz vesaire vesaire gibi şeyler yapabiliyoruz. Yapmasak bile mesela kaş maskarası sürüyoruz sabitleyici olsun diye. İşte bunların temizliğini asla ama asla unutmamanız gerekiyor. Nasıl ki cilt bakımında makyaj temizliği, cildinizin temizliği önemliyse kesinlikle kaşınızın temizliği de çok önemli. O ürün kalıntılarının kaşınızda kalmaması gerekiyor. İnanılmaz kaş döken bir şey bu. Gerçekten siz bunu fark etmeyebilirsiniz. Çünkü birden bütün kaşınız pat diye böyle dökülmez. Ama tek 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 dökülecektir. Ve kaş dökülmesi de açıkçası fark edilen bir şey olmuyor. Yani pıt, aa kaşım düştü falan gibi olmuyor. Bazen öyle gelse de ele. Ne bileyim yüzünüzü yıkarken dökülüyor ama siz görmüyorsunuz. İşte masaya dökülüyor, üstünüze dökülüyor. Siz onu görmüyorsunuz. Çok tek tük olan şeyler bunlar. O yüzden her şeyden önce kaş ürününüzü kaşınızdan gerçekten her akşam güzelce çıkardığınızdan emin olmanızı istiyorum. İkinci olarak, ya bunun bilimsel bir gerçekliği yok ama bence böyle kaş küsüyor arkadaşlar. Kaşı çok aldığınızda nasıl onu betimleyebilirim? Çok tabiri caizse haldır huldur aldığınızda kaşları, kaşlar küsüyor. Kaşları kırmadan almak çok önemli ve Eğer kaşınızı inceltecekseniz ya da kaşınıza herhangi bir şekil verecekseniz bu şekil eğer çok belirginse pat diye yapmayın. Gerçekten kaş küsebiliyor. Yani ben böyle gördüm ve bunu sadece ben değil, ne bileyim Google'da okumalarım sonucunda da bunu söyleyen çok fazla insan var. Benim çevremde, arkadaşlarımda da var. Mesela arkadaşım diyor ki ki hala bile var, dolduruyor. Kaşımın şurası diyor. Bende hiç eskiden böyle bir şey olmazdı. Resmen küstü ve burada kaş çıkmıyor diyor ve sürekli kalemle o kısmı düzeltiyor. Ama eskiden de ben orayı alırdım diyor. Yani kaşınıza bir şey yapacaksanız onun yönüne falan çok dikkat etmeniz gerekiyor. Böyle pat küt kaşları birden yolarcasına almak kaşları küstürebilir. Dediğim gibi bunun bilimsel bir gerçekliği yok. Ama biraz böyle gibi. Bilmiyorum, kıl kökleriyle falan alakalı bir durum söz konusu olabilir. Ama kaşınızı alırken doğru yöne doğru sakince, yavaşça, yolmadan ve kırmadan almaya dikkat ederseniz çok iyi olacaktır. Ben evde senelerdir kaşlarımı kendim alıyorum. Kendim şekil veriyorum. Zaten nasıl aldığımın videosu var. Hemen şuraya linkini bırakayım. Oradan izleyebilirsiniz. Bayağı bildiğiniz size o videoyu çekebilmek için inanılmaz kaşlarımı <laughs> uzatmıştım. Videonun başında görürsünüz zaten. Ve tamamen ayna karşısında sizin için komple aldım. Artık birazcık daha sakin alıyorum. Yani eskiden olduğu gibi böyle yolarak almıyorum kaşlarımı. Siz de öyle deneyebilirsiniz. Bir diğeri bir ürün tavsiyesi, tatlı badem yağı. Ben kirpiklerimi nasıl uzattım videomda da, ki onun da linkini hemen bırakayım. Çünkü bunlar birazcık birbirine bağlı konular olduğu için belki onu da izlemek istersiniz. Kirpiklerimi nasıl uzattım videomda da önermiştim bu ürünü. Çünkü bu ürünü ben kirpiklerime de sürüyordum. Direkt kaş kirpik kullanıyordum hatta. Bu ürün tatlı badem yağı. Her yerde bulabilirsiniz. Eskiden daha çok aktarlarda falan olurdu ama şimdi ben görüyorum. Büyük marketlerde, Migros'larda, Rossmann'larda, Watsons, Gratis'lerde hepsinin böyle yağlar bölümü var. O yağların içerisinde mutlaka var. Ben hep görüyorum yani. Onlardan bir tane edinebilirsiniz. Ne yapıyoruz bunu? Nasıl sürüyoruz? Akşamları uyumadan önce bir kulak çubuğuna dökebilirsiniz. Bir pamuğa da dökebilirsiniz ama kulak çubuğu çok daha rahat oluyor uygulamak için. Bir kulak çubuğuna ürünü dökün, kaşlarınıza sürün. Kirpik birazcık daha dikkat istiyor çünkü gözünüze kaçırmamanız gerek kirpiğinize sürdüğünüzde. O konuda bayağı bir dikkatli olmanız gerek ama kaş konusunda birazcık daha rahat oluyor. Kesinlikle çok etkili, kesinlikle sonucu çok güzel oluyor. Çünkü çok güzel kökleri besliyor. Kökleri beslediği için de zaten kaşınızın çıkmasında çok çok etkili oluyor. Bir diğeri kaş tarağı. Kaşınızı arkadaşlar bununla taramanızı öneriyorum ben. Neden? Çünkü kaşlar çok karıştıkça da dökülüyor. Bunu aslında saç gibi düşünebiliriz birazcık. Saçlarımız nasıl böyle çok karıştığında daha çok dökülür, daha çok kırılır ve kopar ya, öyledir. Ben sabah akşam saçlarımı mutlaka tarıyorum ama gün içerisinde odama gittiğimde de tarak alıp tarıyorum. Çünkü o zaman saçlarım çok daha az dökülüyor. Ama ne zaman ki saçlarım birbirine girmiş, karışmışsa o zaman daha çok kopuyor ve daha çok kırılıyor. Kaşı da ben birazcık buna benzetiyorum. Bir kaş tarağınız olsun. Sabah uyandığınızda mesela elinizi yüzünüzü Yıkadığınızda, bir cilt bakımı yaptığınızda hemen böyle pıt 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 kaşlarınızı tarayın ve bırakın o fırça. Mesela o fırça banyonuzda dursun. Ve mesela yatmadan önce yine bir cilt bakımı yaptınız, elinizi yüzünüzü yıkadınız. Her şey bittikten sonra kaşınızı şöyle güzelce bir tarayın. Ondan sonra devam edin, ondan sonra uyuyun. Çünkü çok birbirine karıştığı zaman dediğim gibi kopma ve dökülme ihtimali çok daha fazla oluyor. Bir diğer ürün önerisi de daha bulunacağım. O da Hint yağı. Ben Hint yağını çok kısa bir süre kullandım ama o zaman da şimdi de araştırdığım bütün kaynaklarda tatlı badem yağından sonra Hint yağı geliyor. Hem tatlı badem yağını hem de Hint yağını almıştım ama tatlı badem yağını daha sık kullandım. Dediğim gibi bir dönem kullandığım ürünlerden bir tanesi de, bilemem şimdi çok çok düzenli kullanmadım Hint yağını ama kaşlarımın küstükten sonra tekrar birden kendine gelmesi, tekrar çıkmayan yerlerde kaş çıkmaya başlaması, kaşlarımın tekrar böyle gürleşmeye başlamasının sebeplerinden bir tanesi olabilir. O yüzden siz de bir Hint yağı edinebilirsiniz. Bu saydığım bütün Gratis Watsons Rossmann'larda Hint yağı da var bu arada. Şöyle yapabilirsiniz mesela, bir gece tatlı badem yağı sürersiniz, diğer gece Hint yağı sürersiniz. Ya da bir hafta tatlı badem yağı, bir hafta Hint yağı da sürebilirsiniz. Ya da dediğim gibi bu ikili çok iyi. Bu ikiliden sadece bir tanesini alıp sadece onu da kullanabilirsiniz. Seçim sizin yani. Hint yağı ve tatlı badem yağı kaşlar için gerçekten çok iyi geliyor. Kaşları çok iyi besliyor. Çok iyi beslediği için de kaşlarınız böyle çıkmayan yerlerden çıkmaya başlıyor ve gürleşmeye başlıyor. Umarım videoya girmeden önce çok ütopik önerilerde bulunacağımı düşünmemişsinizdir. Bazen çünkü şey oluyor, hani aa bunları zaten biliyorduk biz falan oluyor. Ama bir kaşı gürleştirmek için ne kadar ütopik bir şey söyleyebilirim ki size, değil mi? Zaten bunları yapmanız aslında yeterli. Sadece bunları düzenli olarak yapmanız gerek. Yani düzenli olarak mesela tatlı badem yağı ya da Hint yağı kullanmanız gerek. Her şeyde olduğu gibi eğer ondan bir etki almak istiyorsak bunu düzenli yapmamız, düzenli hale getirmemiz gerek. O yüzden bugün size söyleyeceklerim bu kadardı. Aklıma gelen başka şeyler olursa aşağıya yorumlara tekrar ben ilave ederim, yazarım. Oradan okuyabilirsiniz. Tabii sizin ilave edeceğiniz şeyler varsa siz de mutlaka yazın. Çünkü mutlaka benim söylemediğim ama sizin evde denediğiniz ve çok iyi sonuçlar aldığınız yöntemleriniz vardır. O yüzden aşağıya yazın. Hepimiz okuyalım, hepimiz bilgilenelim. Sormak istediğiniz şeyler varsa onları da yazabilirsiniz. Yani yorumlarınızı bekliyorum. Tabii bir de neyi bekliyorum? Videoyu beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basmanızı bekliyorum. Ve tabii ki kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca abone olduktan sonra o kenarda bir zil butonu var. O zil butonuna basıp aktif hale getirirseniz ben video attığım zamanlarda kaçırmamış olursunuz. Hemen bildirim size gelmiş olur. Bunu da hatırlatayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda da görüşürüz. Bay bay.